Onur git bir bak şunun derdi neymiş amına koyayım, amcık amcık bekliyor orada.
Dal kavuğa mı gideyim abi?
Ya işte yapmayın.
Allah'ım
Yapmayın.
Hı.
yarabbim ya Resulallah.
Saru'ya bunu yapmayın abi yani.
Buyur, hayırdır, siz ne için geldiniz?
Sana ne lan?
Bu nasıl bir soru amına koyayım? Bizle görüşmek isteyen sen değil misin lan? Anten.
Ya bak.
Sen ne yaylana yaylana konuşuyorsun lan?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok net söylüyorum.
Şimdi birader, bu işlere bu işlere girmek istiyorsanız bizim istediklerimiz olur, anladınız mı?
Hiç keyfim yerinde değil.
İstiyorsanız bizim çalışanımız olarak size de bir ekmek yediririz yani, sıkıntı yok.
Bir şey söyleyeceğim. Senin biri boğazına kadar sokup içeride mi unuttu lan?
Ha buyur. Ne alaka? Tecrübeli misin?
Evet sokarım genelde de. Sende tam bir alan tipi var çünkü.
Vallahi birader ben size söyleyeyim. Aklınızı alırız. Ayağınızı denk alın. Biat edin.
Ha.
İşinizi doğru düzgün yapın. Sizin gibi sinekler bizim harcımız değil, anladınız mı?
Ha anladım. Sen az önce hastanede özür dileyerek koşmuyor muydun lan dışarı?
Ha. Gelirsin, gelirsin, gelirsin ekmeğimizi yersin aslanım, anladın mı? Böyle nasıl tıpış tıpış geldiyseniz ayağımıza. Ekmeğimizi yer gidersiniz. Ha yok ekmek yemeyeceğiz diyorsanız da <laughs> postayı yer gidersiniz.
Anladım.
Ha, anladın?
Ka- kaç kaç posta gidebiliyorsun sen?
Sikeceğim belanı.
Abi daha bu e, Azın yanına gidip bir
Yani bir şey derdim de hiç gerek yok birader ya ağız bozmaya.
Ya da kaç postadan keyif alıyorsun?
Tamam.
Neyse ben ağzımı bozmayayım.
Tamam tamam. Tamam eyvallah.
Sen bir dur bakayım şurada. Beyler bir gelsenize. Mia gel sen de.
Abi bu orospu çocuklarına ben bizim elemanlara vurdurtayım mı?
Ben bunun anasını avradını soyunu sopunu yedi ceddini yatırıp sikerim ha.
Bak şimdi bir saniye. Şarjörümde mermi yok.
Benim var.
Ben bu adamları vururum bir. Ama şehrin ortasına olay çıkarmak istemiyorum gündüz vakti. Bu herifler ne iş yapıyor bana onu söyleyin.
Tipini siktiğim ya. Şimdi
Oğlum söyleyin ne iş yapıyor bunlar?
Fiko. Ya abi. Sen zamanında hatırlıyor musun? Balkonda bir konuşma yapmıştık.
Yapmıştım. Bu arada ben sen bana bir çaktırmadan silahını versen. Hmm. Ne bileyim ben de
Hadi işi anlatsınlar da sen öyle gel hadi, işim gücüm var benim, uğraşamayacağım.
çoluğum çocuğum yok. Hani belki babalık yap, yaparım sana bir hoşuna gider. Beyler.
Lan!
Lan şşş.
Lan ne yapıyor?
Bak.
Oğlum.
Oğlum.
Abi po- po- polis gelecek abi, polis. Polis gelecek. Uza uza uza.
Amınıza koyarım lan.
Uza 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 uza.
Uza uza.
Al siktir git yarrağımın başı seni.
Uzayın buradan. Al.
Yat yat yat.
Burada değil, burada.
Oğlum hazırla arabayı, hazırla arabayı.
Abi polis gelecek.
Oğlum bak sikerim, öldürürüm hepinizi lan.
Abi.
Gir gir arabaya gir arabaya.
Polis gelecek abi, polis.
Atla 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 atla.
Abi.
Atla lan atla.
Ulan arabayı çalıyor lan.
Amına kodumun çocuğu.
Polis geldi abi. Abi polis geldi, kaç.
Az siktir.
Sür abi sür. Lastiğe sıkıyorlar.
Atla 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 arabadan atla. What?
Arabadan atladık, koşuyoruz altı.
Miko ayrılmamız lazım burada.
Tamam. Gir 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 Sarı abi.
Tepeye çık, tepeye çık, koş. Ah siktir. Ha plastik mermiymiş.
Anlaşıldı ki şahsiyetsizler.
Yerde kal.
Silah ver ne lan, elimde silah var.
Elindeki silahı yavaşça yere bırakıyorsun. Yanlış bir hamle yapma, ateş edeceğim.
Arkadaşlar bir silahım. Aha siktir. Dur lan.
Ellerini ensende birleştirip yüzüstü yere yat hemen.
Yavaşça ellerini kaldır.
Yüzüstü yere yatıyorsun, ellerini arkanda birleştiriyorsun hemen. Hüseyin kelepçele şahsı arkadan.
<laughs> Hadi bakayım. Hiç hesapta yokken.
Ben bu onurları fena sikerim.
Dedektif Ulutuk, durumunuz nedir?
Tepedeki şahıslar bizden değil sanırım, değil mi efendim?
Anlaşıldı. Diğer şahıs da yakalandı.
Ulan iş... Ah be, Miko da yakalanmış.
Kimler?
Şu tepede birini gördüm ama dağın en tepesinde.
Ateş dikkat var.
Aa! Ne oluyor lan? Lan oğlum!
Ah! Kod sıfır. Ah!
Ah siktir, gene vuruldum amına koyayım. Nerede, hadi destek atışı atın lan.
Omzumdan vuruldum.
Ah siktir. Lan! Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Dikkat et. Nereye, nereye sıkıyor, nereye sıkıyor?
Alo alo, yola çık, yola çık.
Alo.
Po- polis aracına doğru git.
Yola nasıl çıkayım lan? Her taraf polis var. Sıkıyorlar, sıkıyorlar, dur.
Seni nasıl alacağım?
Lan amına koduğumun telefonu. Bir siktir git. İyi misin lan? Abi zifiri karanlıkta benim... Göremiyorum ki abi, işte bak. Şey modunun kötülüğü bu.
Ah, şahıslar şu anda tam yanımda.
Oğlum neredesiniz?
Alo. Yol tarafındayız.
Tam sıkışmış durumdayım.
Kaçabilecek durumda mısın?
Yukarıda bir polis var, beni görüyor. Şu an hedef altındayım. A J'yi de göremiyorum lan bu çocuk.
Niye buraya gel? Niye buraya gel?
Tamam.
Elini kaldır.
Ya sus.
Tam ben en kötü araca saldıracağım abi.
Aa, kaldır elini. İndir telefonu.
Yapacak bir şey yok.
Tamam dur oğlum, kendiniz de yakmayın, bekle.
Tamam.
Abi ya, polis var burada. Ya amına koyayım ya. Abi ama yani. Sardılar abi etrafı. A J'ye bak sen.